Bırak bırak.
Ya ablam tertemiz yapacağım bir dur. Eyvallah çok sağ olasın.
Hop hop istemez istemez.
İyi be. Yedik arabanı sanki. Asap bitti.
Şşt Memo oğlum maça geç kalacağız hadi oğlum.
Koş koş koş.
Nereye? Bak on bir numara. on bir. Biraz daha sola geç, sola geç. on bir numara. Tamam hadi. Geliyor, geliyor, geliyor. Helal olsun. Hadi beyler. Hadi gelin.
Ne güzel oynuyorlar değil mi dedeciğim?
Hı.
İşte bu kadar. İşte bu kadar adamsın. Ya.
Şey mi dedin?
Yo.
Yeter lan. Amma yaygara yaptınız ya.
Ne diyorsun sen?
Sensin.
Yediğiniz goller yetmedi bir de dayak yiyeyim diyorsun sen.
Ha, istiyorsan kimin dayak yiyeceğini görelim ha. Memo. Gel lan buraya kaçma.
Artık koş.
Koş koş koş. Kaçma gel lan buraya. Gel.
Koş koş koş. Kazayla oldu Melat teyze, kazayla oldu.
Artık sen. Elime geçirme bak ne yapayım seni.
Anne. Anne geliyor. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Bittin oğlum sen bittin. Yakalayacağım seni. Göreceksin sen gününü göreceksin.
Bedir hadi evine bakayım. Selam söyle annene. Ne yaptınız gene?
Yok bir şey ya. Kendi kendine triplere giriyor. Allah'ın Bedir'i.
İyi hadi geç elini yıka, ben de sofrayı hazırlayayım.
Dayım nerede?
İçeride.
Dayı!
Oğlum. Öyle içeride değil. Öbür türlü.
Kodeste yani. Hı. Neyse ya. Çıkar o. Ne yapmış gene?
Ne yapmış? Ne yapmışsa yapmış. Hadi geç elini yıka. Sofrayı kurayım ben de.
Melek kapatıver şu musluğu.
Oh, bir de buna laf anlat.
Çok
Ben ne bileyim ne yapmış.